Çok kıymetli hocam, malum iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında okullarımız nihayet açılabildi. Bir buçuk senelik bir hastalıktan ötürü sizler de eğitime gönül vermiş, yüreğini ortaya koymuş mükemmel insanlarsınız ve okulunuzda da harikalar yaratıyorsunuz. Gerek, e, fen bilimlerinde gerek diğer bilimlerde, e, bize bu öğretim yılı için dilek ve temellerinizi alabilir miyiz efendim?
Öncelikle ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Eğitime verdiğiniz ehemmiyetten dolayı, güzel sözlerinizden dolayı da teşekkürlerimi arz ediyorum. Bildiğiniz gibi uzun bir süredir maalesef okullarımız kapalı. Bugün bizim bayramımız. Nihayet okulumuz şenlen-, şenlendi, sınıflarımız şenlendi, bahçemiz şenlendi. Bugün her anlamda yüreğimiz de gönlümüz de bayram etti. İnşallah bu bayramımız yine sekteye uğramaz. Evlatlarımızla birlikte dönemin sonuna kadar kapanmadan yola devam edebiliriz. Bu anlamda bu şekilde devam edebilmek için de hijyen anlamında yapılması gereken bütün hazırlıklarımızı yaptık. Ee, ve o minval üzere de yürüyoruz. İnşallah Milli Eğitim Bakanımızın da ifade ettiği gibi artık okulların açık kalması bir zorunluluk. Bu anlamda da bizler de gerek okul kurucuları olarak, gerek öğretmenler olarak, e, gerek idareciler olarak bu zorunluluğu yerine getirme anlamında yapmamız gereken bütün fedakarlıkları yapmaya hazırız ve yapıyoruz. Tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.